2025 Aile Yılı etkinlikleri kapsamında Erzurum'da çalışmalara hız verildi. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Hasan Aykut Kurban Bayramı öncesinde sahaya indi. Kurumdan hizmet alan aileleri evlerinde ziyaret etti. Hem moral verdi hem de desteklerini iletti.
Selamünaleyküm, müsait misiniz?
Ziyaretler sırasında okul destek projesi de uygulandı. 11. sınıfta öğrenim gören 84 öğrenciye spor setleri hediye edildi.
Okula destek projesi kapsamında spor setlerinin dağıtımı söz konusu. Spor setleri dağıtacağız. Yakışıklıya da bir tane spor seti vereceğiz. Ama sporu yapacaksın değil mi? Tamam. Derslerin de iyi olacak. Çak o zaman bir tane. O zaman çak. Söz mü? Söz.
Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Hasan Aykut öğrencilerle yakından ilgilendi. Aileleriyle birebir görüşerek taleplerini dinledi.
Böyle biz ailelerimizi evinde dolaşıyoruz dedik. Çağırmak belki birazcık bayram arefesinde sizler için zor olur. En azından ev ev dolaşıyoruz. Spor setlerimizi de proje kapsamında dağıtıyoruz.
Aykut öğrencilerin eğitim hayatlarına katkı sunmayı ve onları sosyal açıdan desteklemeyi önemsediklerini belirtti.